Merhaba arkadaşlar, Epic Gaming'den herkese merhabalar. Size makinalı tüfek yapımını göstereceğim Minecraft'ta. Böyle. Şu şekli aldıracaksınız bloklara. Taş blok. Ben taş kullanıyorum. Başka blokla da oluyor ama ben taş öneriyorum. Şu domuz da sesler çıkartıyor. Neyse. Bu şekli aldıktan sonra dispenser koyuyorsunuz. Bir tane, pardon, bir tane buraya, bir tane de buraya. Çok kasıyor lan. Sonra bir tane buraya koydum muydu? Bir buraya şalter. Bu açıp kapamak için. Kızıltaş. Her zamanki gibi. Bunu açıyorsunuz. Bunu da açtım mıydı? Neden çalışmadı? Çünkü niye olmadı lan? Aa, pardon, bir dakika. Çünkü ben yanlış yaptım. Ha, şimdi oldu, tamam. Tamam. Şalteri koy kapa. Şalteri koy kapa. Tamam. Bu şekli aldıktan sonra arkadaşlar. Bu şekli aldı. İçine bunu yerleştiriyorsunuz. Üste 19 tane buraya. 23 tane de buraya. Gerçi haksızlık oldu da neyse. Şimdi her şeye odaklanın. Makine tüfek seri atıyor. Bayağı bir seri atıyor ama öyle böyle değil. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı bir seri atıyor. Bu her türlü Minecraft'ta oluyor. Yani 1 nokta bilmem kaçında, 5'inde mi 6'sında mı o fark etmiyor. Bakın menzile bakar mısın? Buraya kadar atmış. Şuraya hemen işaretle. Makine buradan gözükmediği halde buraya kadar atıyor. Düşünün nasıl makine artık. Bu çok büyük bir silah. Gerçekten çok büyük bir şey. Herkese tavsiye ederim. Böyle böyle yapabilirsiniz bunu. Tabi başka kanallar şöyle de diyor. Hemen onu gösterip videoyu bitireceğim. Şunun altına kızıl taş meşalesi koyun da yok. Onu yapınca atmıyor bende. Bilmiyorum başkalarında atıyor mu. Bir siktir git. Neyse videoyu bitirelim burada. Görüşürüz arkadaşlar.